Selamlar millet, ben CyberRulz. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar, Rust'ta daha girer girmez hani bugün birkaç şey anlatayım, dur. Şu dışarıda adamlar var biliyorum. Birkaç şey anlatacağım. Arkadaşlar bugün csgo videosu çekmeye çalıştım. Olmadı, aksilik oldu. Gmod çekmeye çalıştım. Olmadı, aksilik oldu. Rust iki kere Bart, ben ve Eren çekmeye çalıştık. Olmadı. En son işte son kez bugün deniyorum. Bu videoda olmaz ise bir daha şey çekmem de bizim evin etrafında siz ne yapıyorsunuz? Öldü. Ya Arda üf. Arkadaşlar ben Allah. Ben normalde yatarak oynayan birisiyim. Bileniniz var beni. Benim yani Arda benim şeyimi adı neydi? Odamı işgal etti. Ben de şeyden oynuyorum. Masa üstünden oynuyorum şu anda. Bu sebepten dolayı yerimi çok yadırgıyorum. Elim bir kere bu hani şöyle biraz boşluk olması gerek benim elimde. Hani elimin gerisinde. Elim şu çok az bir kısmı masada kalıyor. Ben tamam masada kalsın isterim. Elim dediğim işte kolum. Çok yerimi yadırgıyorum. Son bir mermi vuramadım. Olmayınca olmuyormuş demek ki. Dur. Bu arada bayağıdır hani alışmadım. Bu yüzden hani bu videoda öyle çok pro olamazsam kızmak yok. Oha artık yok. Gir. Mermim. Mermi az. Kapıyı kapat. Mermi. Buraya girerek çok büyük bir hata yaptım arkadaşlar. Sebebi şu, açar açmaz ölebilirim. Hemen Şöyle güvenli bir nokta doğru kaçmak istiyorum. Oha, çok action'lı başladık. Ben şurada bir şu arkadaşı vurmuştum sanki. Kevlar'lıydı. Aldım eşyalarını. Aha, buldum. Yes be. Oo. Neredesin lan? Yes. Güzel. Daha ölmedik. 3 kişi aldım galiba. 4 ya da 3 bilmiyorum. Ama daha ölmedim. Kevlar'ları alırım. Malzemeleri çok önemli. Şu an çok stresliyim. Adam geliyor. Onu da öldürdüm. Adam var. Oha çoksunuz. Dur.
Arkada da mı var? Dur, eve gir, eve gir. Abi içeri girdim. Yok, saymam ben bunu. Yok böyle bir şey ya. Lag'dan öldüm. Şşş, itemleri al kaç. Al kaç. Çaktırma. Önemli olanları al kaç. Ne olur kaç. Dayan. Cyber dayan. Yapabilirsin bunu. Çok streslendim şu an. Yes be. Bu ölmeyi saymam arkadaşlar. Lag'dan öldüm. Vallahi lag'dan öldüm. Hah. Şimdi beleş bir set kazandık. Güzel. Sen bir dur. Sen de bir dur. Sen kal da şöyle yapalım. Mermimiz de var. Şöyle malzemelerini de koyayım. Beleş setimiz. Hop. Beleş deyince kötü oluyor. Abi dışarıda çok fena çatışma var. Niye benim evimin önünde çatışma var ki? Mermi değiştirsene. Ha, mermiyi koydum. Burası niye böyle beyaz kaldı? Ha. Kapan. Ha. Oo. Oo. Güzel. Güzel güzel. Şu fazladan buldum M4'ü de koyayım hemen. Çok güzel. Güzel loot yaptık ama kabul edin. Şöyle. 80 mermi de atayım. İşte bakın bazı arkadaşlar bana soruyorlardı. Abi nasıl öyle fazla hemen loot yapıyorsun diye, işte bu şekilde. Abi dur, ekran çok küçük kaldı bana. Heh. Öldün öldün sen. Sıkma. Don't shoot, don't shoot. Anlaşabiliriz. Geber. Haha. Best pro in the Rust. Ha? Arkadaşlar videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şu an bu konuşmayı niye yapıyorum? Çok streslendim. Bu arada arkadaşlar kanala yeni seri yapacağım biliyorsunuz. O şeye de oy vermeyi unutmazsanız sevinirim. Benim direkt 556 ammo mermisi bulmam lazım. Zaten değil mi benim öldüğümde.
Şunları fullleyelim. Ölürsem item sevdasından ölürüm. Aha. Hello. Dur, mikrofon basamıyorum ki. Ha, demin don't chat da diyemedim o zaman. Tüh. İçeride misin lan? Değil. İçeride. Neyse. Mermim az. Benim mermi almam lazım arkadaşlar evden. Evde de çok mermi yok. Bu yüzden sandıkları şöyle bir... Ama bak. Bak. Şu kan çıkıp ölmemesi var ya. Dünyanın en kötü şeyi. Yapma be. Neyse. Onu da öldürdüm de. Abi çoksunuz. Cidden çoklar arkadaşlar. Hem de aşırı çoklar. Tüh, holosight takamıyorum. Sen benim eşyalarımı mı aldın? Ben burada öldüm. Yok, burada öldüm. M4'üm duruyor. Headshot. O nasıl headshot yemedi? O da bana vuramadı. Neyse dur, hazır laglıyken hop öldürdüm, kaçtım. Böyleyken yok arkadaşlar. Ben öyleyken vuramıyorum. Allah, kim sıkıyor lan bana? Abi yine mi sen? Storm, seni hiç sevmedim. Mermim yok arkadaşlar. 556 mermim yok. Kevlar ve şey var mı? Yok diye biliyorum. Aa, varmış. Neyse. Şu anda onu almama gerek yok. Şu anda amacım çatışmak. Oğlum Storm, sen hep arkadan vuruyorsun ama beni, bak çok sinirlendim sana. Ete camp yapamayacağım büyük ihtimalle. Home 1 yazayım direkt o yüzden. Ya bu Storm'a hep arkadan ölüyorum. Bu adam çok gıcık. Çok sinirlendim ben bu adama. Ulan daha dakika 8 olmadı. 10-20 kişi vurduk. Çok iyi ya, çok iyi. Ben de action olmayacak diye korkuyordum da soruda zaten 60 küsür 59 kişi var. Ben girdim 63 64 falandı. Bayağı kişi var hani, adım attığım yerde adam olacağını biliyordum da bu kadar action olacağını düşünmüyordum. Evimin, hele hele evimin orada olduğunu hiç düşünmüyordum. Dın dın. Nerede lan? Evim? Heh. Korktum. Bu ev patlar yakında biliyorum. Oms. Oo. Öldü, öldü o. Haha. Şurada. Oo. Ne oluyor lan? Yalnız demin acayip bir şey oldu. Best bug ever.
Bayağı bir vurdum ama. Abi ama yine lag. Abi ama yine lag. Medkit bile basmadı ya. Öf. Bak yine Storm'u öldüm. O Storm ağacın arkasındaki değildi. Gelip arkadan vurdu büyük ihtimalle. Dur 3 saniyeymiş, tamam. Ben o öldürdüğüm Kevlar'ın itemlerini hayatta bırakmam arkadaşlar. O itemler buraya gelecek. Benim evim nerede? Swan şeyin hangarın orada değil mi? Doğru. Bura Factory'ye çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Factory'ye çıkıyormuş. Home'a gidelim. Abi şu an tamamen stresten ölüyorum. Ciddi anlamda tamamen stresten ölüyorum. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Size dediğim gibi, söz verdiğim gibi Rust videolarını 45 ila 40 dakika arasında yapacağım. Sözüm sözdür. Aha, çok güzel bir yerde başladı. Adama bak, şuradan şuraya ışınlandı. İşte bu Grand Rust'ın sevmediğim bir yanı var, o da bu. Abi bir dakika, bir headshot attım. İki düz vurdum. Bu adam nasıl ölmüyor? Ya ben çok sinirlendim bu adama. İnşallah, aha evde dolu. Bu inşallah video bozulmaz. Fail olmaz. Ne olur olmasın. Şunları takayım. Sakin Anıl. Relax. Slinger'ı alayım. Relax man. Al şunu. Hatta burada da mermi vardı. Evet. Oh bak, bol mermi, bol Kevlar, bol M4. Güzel. O gavuru öldürebilirsin sonra artık. Arkadaşlar alan kontrolünün sizde olması çok önemli. Hani neyin nereden geleceğini direkt, hani ilk çıktığınızda alan kontrolünüz sıfırdır. Ama sonradan hani alan kontrolünü toplarsınız. Hani sağda solda ne var, nereden gelebilirler düşüncesini. Mesela ben burada adam gördüm. Ormanlık yerde olması çok kötü bir şey benim için. Lootlarına bakmadan edemeyeceğim. Allah'tan bakmışım. İyi ki bakmışım. Biri sıktı. Evet, bana sıkmış düşündüğüm gibi. M4'ünü alırım. Hop, tamam. Oldu mu koçum ha? İlla bu headshot'ı mı istiyordun? Ben şuna bakacağım da. Oh. Ver anam. Ver, loot'a gel loot'a. Loot'a gel. Hayatımda böyle loot görmedim. Al şunları. Ne oldu lan Storm ha? Bak işte böyle sakin oynayınca ne güzel oluyor.
Ama şu an yine streslendim. Üstümde item var ya. Neyse bak onu da öldürdük. Önce headshot sonra düz. Önce headshot sonra düz. Temiz boş yürü eve koş. Ha, kafiye oldu. Temiz boş yürü eve koş. Şimdi ne yapıyorum? Kevlar'ları öncelikle boş sandık vardı. Heh, boş sandığı atayım. Stres. Şu mermileri de atayım. Oh, M4'leri de atayım. Oh oh oh. İtemlere gel, tamam. Rahatız rahat. Ama çıkınca yine alan kontrolü bende olmayacak. Hatta belki kapı açılır açılmaz öleceğim. Alan kontrolünü sağlamam lazım. Ha, işte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Alan kontrolü derken anladınız mı şimdi? Hani alan kontrolünü sağlamanız lazım. Kaç dakika olmuş? Ben şimdiden çok streslendim. 12 dakika tamam. Daha bir 12-13 dakikamız var. Bayağı bir adam vurduk. Güzel oldu, güzel. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni seri videoma da oy vermeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha sık Rust gelmesini istiyorsanız. Eşşoğlu eşek ya buraya. Seni bırakır mıyım lan ben? Hı? Bak yine arkadan dolaşıp geliyor. Lan ölmedi. Öldü diye bıraktım. Yemin ediyorum öldü diye bıraktım. Bu adam çok hızlı medkit basıyor. Öl geber. Senin evin burada değil mi? Ben senin evini patlatmazsam sen göreceksin. Seni ben bir vurayım da. Bir tane vurdum ama. Bir daha vursam ölür o. Oo, oo, oo. Oluyor mu ama güzel kardeşlerim? Uzaktan uzaktan. Öyle uzaktan uzaktan. Tamam. Sesim kötü biliyorum. Komutan Logar bir gavur yaklaşıyor efendim. Çıktın lan headshot yiyeceksin. Çık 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 çık. Sağdan mı gelecek? Oo. Evin önünde durması çok kötü oldu. Canım da az zaten. Kaç. Her zaman önünüzde bir şey koyun. Hani şöyle bir... Aha. Tam zamanlamayla öldürdüm. Mermim bitti çünkü. 2 mermi kala öldürdüm. Gir içeri ya, çok streslendim. Mermi. Teşekkür ederim. Dışarıda adam var. Duyuyorum sesini. Merak etmeyin. Medkit güzel. Acil durumlar için depoladığım medkitler. Şimdi nerede olabilirler? Tabii ki de tam kapı önünde. Hasar almadan o bug'ı yapabilmem güzel oldu. Yani bug değil de şöyle hasar almadan sağ sol. Bu yüzden mermi doldurup öldürebildim. Şimdi Şu öldürdüğümüz adamların çantasına hiç bakmadık. Ufaktan şöyle ufak ufak, hani gereksiz lootlar değil de ufak ufak önemli lootları alalım artık. Bir sürü çanta oldu burada. Bu evin de güvenliği hiç kalmadı. Ses duydum sanki. Evet. Var. Ama nereden geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Yaz bunu koçum. Adam ol. Şunu al. Hop. Şu fulle tamam. Medkitsiz kalmak ölmek demek arkadaşlar. Of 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 of. Senin orada ne işin var hayvan? Ha? Öküz. Camış yine doğacaksın değil mi orada? Benim onları kırmam lazım. Mermim de bitiyor. Allah'tan bu soruda hani mermi bulunuyor arkadaşlar. Orada bayağı bir yatak atmışsınız. Siz nasıl çıktınız lan oraya? Ha? Benim evimin üstüne yatak atmak ne demek siz biliyor musunuz? Başım ağrıdı ya. Niye bu kadar ağrıdı ki başım? O yerde yatan mı ölü mü? Yatıyorsa öldürelim. Mermim az biliyorum. Bunu bile bile gidiyorum. Şöyle loot yapıp mermi bulacağım. Artık hazıra konmayalım. Vallahi olmayacağını biliyorum ama insan istiyor işte. Yani bir şey çıkmayacağını biliyorum. Ama yine de bakıyorum. Hani bir... Abi burada ne çatışma dönmüş ya. Yemin ediyorum şu an video failsiz gidiyor. Çok güzel bir duygu bu. Hop mermi güzel. Şu ana kadar failsiz gidiyor video. Video gidiyor. Gidiyor video. Allah bayram havası. Önce şuna bakayım da. Yok boş. Şimdi bunlara. Loot yüzüne ölürsem küfür ederim. Olabildiğince videoda küfür etmemeye çalışıyorum biliyorsunuz. Ama loot yüzüne ölürsem küfür ederim. Bu arada anlık tepkilere takılmayın. Yani şu anın lan falan gibi. Hani anın çok sık diyorum bunu biliyorsunuz. Hani öldü mü? Onlara takılmazsanız sevinirim. Onun dışında merak etmeyin, küfür etmem. <sighs> Bir kit VIP kit basıcı aldıktan sonra öldürmüşler adamcağızı. Yazık be. Neyse o zaman ne yapıyoruz? Eve gidiyoruz. Sapli atıyoruz. Sonra ne oluyor? Sapliye insanlar geliyor. İnsanlar gelince ne oluyor? Öldürüyoruz hepsini. Ha ha ha.
Bam bam çiki çiki. Şimdi orada kimse yoktur inşallah. Evimde patlarsa üzülürüm. Zaten hani yarına dayanacağını hiç düşünmüyorum bu şekilde kalırsa. Benim bunu en az bir 4'e 4 en az. Hatta 5'e 5 ve 5 katlı yapmam lazım. Öyle uzaktan. Neyse aç kapıyı. Hop saplimizi atalım. İnsanlar gelsin biraz ya, değil mi? Şu ev eğer C4 çıkarsa şu evi patlatacağım. Hadi ya bir C4 5 bomba çıksın, ben bu evi göçertirim. Hatta iki sandık at, ikisinden de C4 çıkart. Uçak geliyor yavaş yavaş. Usul usul dön dön dön. Bir kimse yok değil mi? Çok hareketliyim biliyorum. Hani görüntü bozukluğu elbet, pikselleşme elbet oluyor. Ama iki sandık attı, güzel. Yine şom ağzım iş başında mı acaba? Neyse. Arada pikselleşmeye takılmayın arkadaşlar. Yani ona yapacak bir şeyim yok. Görüntüyü çok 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 yükseltiyorum. Yine de ufak, hani o zaman bayağı bir gidiyor ama ufak tefek azalıyor. Ama dosya boyutu 1 GB, 1.5 GB'a kadar çıkıyor. Ben onu bir güne atarım. O yüzden hani azıcık bir şey güzelleştirmek için en az 10 saat, en az 10 saat şey yapıyorum, hani arttırıyorum YouTube'a atma süresini. Bunu da siz de ben de istemeyiz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz ister misiniz yani? Bana bu kötülüğü yapmak. Dın dın dın. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi hani vallahi demin ne konuştum konuşmadım o çatışma sırasında hiç bilmiyorum hani ne dedim ne demedim. Ne demeliydim, ödemeliydim falan hiçbir şey bilmiyorum. Ama şunu söyleyeyim, hani daha fazla Rust gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi sizi sıkmamak için hem yani hani rahatsız zaten zar zor çekebiliyorum. Bari uzun videolar olsun dedim ve 2 günde bir de hani csgo olsun. Yani büyük ihtimalle zaten orada csgo seçilecek. csgo olsun. Ondan sonra Robocraft olsun. O tarz şeyler çekmeye çalışacağım. Yani sık sık 2 günde en az bir video gelecek diye söz verdim. Sözümde de dururum. Aba C4'e gel. Diğerinden de C4 çıkarsa yemin ediyorum şom ağzım. Şom ağız modon. O şom ağız videosunu izleyenler de bilirler. Dım dım dım. Onu da Kayseri'de çekmiştim herhalde ya. Ya da gitmeden. <sighs> Şimdi açalım. Den den den. İşte. Güzel. Evimi de yükselteceğim. Ben şu evi patlatacağım. İçinde bir şey olsa da olmasa da arkadaşlar. Çünkü o Storm'un evi büyük ihtimalle burası. O gavur bu yaşamasın.
Şaka. Bari sende Kevlar Mevlar. Oh shit. Oh shit. Güzel. Zarar yok, hatta kar var. Artı supply var. Artı Kevlar var. Artı 3 mermi. Çok güzel. 3 mermi zaten 3 mermi olmasa olmaz biliyorsunuz. Uf, güzel. Eve kat çıktım, tamam. Kesinlikle evi yükselttim. Burada bunların içinde bir şey var mı? Yok. Tamam. Hadi görüşürüz. Ben bu eve kat çıkmakla büyük ihtimalle uğraşmayacağım ama patlayacak. Belki de uğraşırım. Bilmiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Şurayı dolduruyoruz. Sandıkları gelişigüzel koyduğumun farkındayım. Ama inanın bana umurumda değil. Hani neyin nerede olduğu. Ben ölmeyeyim yeter. Felsefe ölme. Ölmememe. Meme felsefesi. Ölmeme hem de. <laughs> Tamam, bu espriden dolayı da özür diliyorum sizden. Hemen şurada mermi vardı sanki. Yok muydu? Tüh. Nerede vardı lan? Burada mıydı? O mermi yok. Heh. Buldum. Şimdi kaç dakika oldu ya? Çok streslendim ben. 22. Hadi bir tane daha saplayayım hadi. Hadi. Uzun olsun. Uzun istiyorsunuz, uzun olsun hadi. Adil kullanım kotam doldu. Ben bunu zar zor atacağım ama neyse. 2 C4 bulduk ya. O 2 C4'te de bir yere girebilir miyiz acaba? Şuraya patlak mı? Bu ev çatısı açık. Çatıdan girerim ben bu eve. <sighs> Zaten bence girmişler bu eve. Geç. Sapli gel. Abi demin burada nasıl çatışma vardı ya? Şimdi niye ki 56 kişi var hala, niye kimse kalmadı ya? Nasıl çatışıyorduk biz burada? Lak lak lak. Bu inene kadar ben de şuradan gidip lootlayayım da belki 556 ammo çıkar. Bayağı bir mermi harcadım gördüğünüz gibi. Ama şimdi yiğidi öldür hakkını verme miydi? Yiğidi öv hakkını vermiydi? Atasözünü unuttum ama siz anladınız. Şimdi doğru değil mi arkadaşlar? Güzel savaşmadık mı? Efsaneyiz ya. Grand Rust 2'de oynuyorum bu arada. Söyledim bilmiyorum dediğim gibi. Son 5 dakika, son 5 dakika ve öncesi silik bende. Düşüyor. 3 tane düşüyor. Ama birinden C4 verecek. İçime doldu. Aha. Oh yes. Hop. Hayatınızda böyle. O arkamda var mı? Yok. Hadi çık, bir daha çık. Oğlum biz iki kişi var orada. Aha, arkamda yürü var galiba. Yok. Çıksana, ne oldu, yemiyor mu? Hangisindeydin lan sen ha? Oğlum orada iki kişi var lan. Çok hızlı çıkıyor. Yes.
İndim yok, iniyor, tamam. İndi sayılır. Ben ama şunu bırakmam. Hani bu adamdaki o Kevlar'ları, o M4'ü, o şehveti bırakmam. Şunları al. Allah! İtemlere bayağı bir item kaldırdık ama arkadaşlar. Çok güzel item kaldırdık hem de. Bayağı. Oo, orada duracaksın acı. Üf. Şu ağaçtan bakma bug'ını her zaman kullanın. Öldün sen, öldün. Hadi. Aha, orada birisi daha var. Oo, çok geldiniz ya. Sapliler önemli değil. C4'ünü alayım. E malzemesini alayım, yeter bana. Lag girdi. Heh, dediğim gibi <laughs> C4'ümü E malzemesini alayım. Yeter. Yalnız bakın, videonun sonunda item yüzünden ölür isem kan çıkar. 3 ya da 4 kere öldük ama aha oradan birisi geliyor. Ama en az 20 kill aldık. Yiğidi öldür hakkını ver. Atasözü artık öyle olsun. Aha C4 vermedi. Bakın. Anıl'ın şeyi tutuyor. Kehanetleri. Bir C4 çıkacak dedim. Dın dın. Size geliyorum bilmiyorum ama kalp ritmi yapıyorum. Ve tuttu. Anıl'ın kehaneti bir kez daha tuttu. Selam. Ben seni zaten görmüştüm biliyor musun? Ben hazırlıklıydım. Oo, bir dakika. Kim sıktı başka? Biri sıktı başka, biri sıktı. Ben hemen home 1 atayım da. Lan oğlum. Güzel. Koş eve koş. Rahat rahat salına salına hop. Zıplaya zıplaya koş. Tamam, çok pikselleştirmiştir bu yaptığım hareket. Hop, eve de girdim ve videoyu bitireyim artık arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Bu uzun Rust videoları, action'lı, süper videolar hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.